Selamun Aleyküm din kardeşlerim. Ashab Suffa Mektebi'ne hoş geldiniz. Bu video namaz kurallarına uymayanın hali e, olan videomuzun devamı, ikinci bölüm olarak devam ediyoruz. on altı. Özellikle nafile namaz kılarken ta'dil-i erkanı terk edenler cehennem azabını hak ettirecek derecede isyankar olurlar. Çünkü nafile namaza başlamasa mesul olmaz. Ama bir defa namaza niyetlendin mi artık onu bitirmek vacip olur. on yedi. Tadili erkansız kılan kimse alim, sofu ve salih geçinen biri olursa işte o zaman daha büyük bir afet gerçekleşir. Zira cahilin biri kalkıp demek ki tadili erkan gerekli değilmiş. Yoksa böyle biri onu terk etmezdi deyip ona uyar. Bu nedenle o kişi kendisine uyanların günahını bir mislini de yüklenmiş olur. Hatta ölümünün ardından kıyamete kadar gelecek olanların vebalinden ona bir nasip ayrılır. Bu musibet alim ve zahit kimselere aittir. Çünkü insanlar herkese uymazlar. Ancak alim ve sofu sandıkları kimseleri örnek alırlar. Allah cümlemizi söyle, söyledikleriyle amil olan alimlere ilhak eylesin. Allahümme amin. Ya Rabbil alemin. on sekiz. Tadili erkana riayetsizlik cemaatle kılanlar için ayrıca bir günah teşkil eder ki o da imamdan önce davranmaktır. Zira ekseri ulemaya, yani din bilginlerine göre namaz fiillerini imamdan önce yapmak haramdır. Hatta İbni Ömer ve İmam-ı Zafer e, Rahimehumallah'a göre namazı iptal ettiren bir fiildir. on dokuz. E, bu günah e, tekbir ve tesmi, yani semiyallahu limen hamide gibi zikirlerin yerlerinden oynatılmasına sebebiyet verir. E, nitekim tekbir rükuya eğilirken söylenmeli. Semiyallahu limen hamide ise rükudan kalkarken söylenmelidir. Ama insan rükuden tam doğrulmazsa veya doğrulur da orada hiç durmazsa bu durumda Semiyallahu limen hamide yahut Rabbena lekel hamd veya her ikisi birlikte yerinden oynatılmış olur. Hatta secdeye iniş tekbiri e, secde anına rastlayabilir.
yirmi bir. Emrine muhalefet ederek yaratıcısını kendisine gazaplandırmış olur. Hem Allahu yirmi iki. Hem Allahu Teala'nın hem de kendisinin düşmanı olan iblisi sevindirmiş olur. yirmi üç. Allahu Teala'nın rızasının mahalli olan o güzelim cennetten uzaklaşmış olur. yirmi dört. Allahu Teala'nın gazabının mahalli olan o feci cehenneme yaklaşmış olur. yirmi beş. En çok sevdiği varlığı olan kendi öz canına eziyet etmiş olur. yirmi altı. Allahu Teala, Teala onu tertemiz yaratmışken kendi kendisini pisletmiş olur. yirmi yedi. Hiç eziyet edilmemesi gereken hafaza meleklerine eziyet etmiş olur. Çünkü melekler Müslüman bir kulun günahlarından eziyet duyarlar. Bu meleklerin sayısı hakkında birçok hadisi şerif mevcutsa da en azı iki, en çoğu yüz otuz olarak açıklanmıştır. yirmi sekiz. Salla-, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kabrinde üzmüş olur. Zira birçok hadisi şerif delaleti veçhiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabri şerifinde hem ruhu şerifi hem de cesedi şerifiyle diridir. Ümmetinin iyi amelleri ile sevinmekte, günahları ile ise üzülmektedir. yirmi dokuz. Tadili erkansız namaz kıldığı mekanı ve gece gündüz saatlerini kendi aleyhinde şahit tutmuş olur. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. İnsan, cin ve hayvan dahil bütün yaratıklara hainlik yapmış olur. Çünkü günahlar sebebiyle yağmurlar azalır ve kuraklıklar olur. Böylece her canlı zarar görecek. Allahu Teala cümlemize hakkı hak gösterip ona uymayı nasip eylesin. Batılı da batıl gösterip ondan sakınmayı nasip etsin. Allahümme amin ya Rabbel alemin.